Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem, neredeyiz? Harfiyata geldim. Bir önceki videoda bahsetmiştim yarın gidebilirim diye. Geldim arkadaşlar. Sarıyer'deyiz. Harfiyatı yükledim. Ee, döküme doğru gidiyoruz. Bolluca döküme. Kısmetse bugün öyle çalışacağız. Sarıyer'den Bolluca döküme çalışacağız. Hakkımız hayırlısı diyelim. Şu an Sarıyer'deyim. Yükledim, çıkıyorum. Sarıyer'den e, otobana doğru gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Valla bu iş bir türlü bayağı bir iş. Yani az kalmış ama bir kademe daha girmişler. Bayağı bir iş var yani burada. Bu, bu adamların işi. Ee, biz de malum karavanı götürdük. Bıraktık arkadaşlar şeye. E, zırh kaplanmaya. O arada boş durmaktansa gelip çalışmak üç beş kuruş bize faydası olsun. E çünkü yani kolay değil, her şey para. Her şeye para harcıyorsunuz. Yapmışken de biraz e, iyisini yapalım diyoruz. Çünkü kendimize yapıyoruz. Ha, müşterisi çıkarsa satarım, o ayrı bir mesele ama ben aracı kendime yapıyorum arkadaşlar. Aileme yapıyorum yani, benim kendime yapıyorum, çocuğuma yapıyorum. Yani o yüzden biraz özeniyoruz ara, araca. Hakkımız hayırlısı diyelim. Ee, salı yetişmezse çarşambaya çıkacak arabamız. Çünkü adamın elinde iş de var. Sadece bizim arabayı yapmıyor. Bakalım arkadaşlar, göreceğiz inşallah güzel bir şey çıkacak ortaya. Ee, aracımız iki renkten olacak arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Arka tarafı e, siyah, ön tarafı yeşil olacak. Fakat e, kuşaklı bir boya olacak arkadaşlar. E, bittiğinde paylaşacağım hepinizden. İnşallah beğenirsiniz. Güzel bir şey ortaya çıkar. Bakalım, hakkımız hayırlısı diyelim. Evet. Geldik birkaç gün daha çalışmaya arkadaşlar. Şu camı kapatayım. Çünkü klima açık. Klima şart bu havalarda arkadaşlar. Yani arabalarda yoksa durulmuyor. Klima şart. Burada da bakalım. Belki birkaç gün çalışabilirim. Daha belli değil. Eski çalıştığım yerden de aradılar arkadaşlar. Lider harfiyattan ama maalesef onlardan yollarımızı ayırdık biz. Ee, o kadar kolay değil yani. Evet. Bıçak yarası geçiyordu arkadaşlar. Dil yarası geçmiyor. O yüzden gerek yok. Herkesin Cenab-ı Allah rızkını bir yerde yazmıştır. Onlar şoförsüz, ben arabasız kalmam. Hayatta kalmam. Beni zaten arıyorlar sağ olsunlar. Bu adamlar devamlı arıyor. Ha şimdi ben çalışıyorum diyeyim. Ee, gerçi bu arabanın şoförü bugün izinli arkadaşlar.
Gerçi ben çalışıyorum diyeyim yani gerçekten e, devamlı hemen beni başlatırlar işe. Hiç şüphesiz hemen hemen başlatırlar. O yüzden e, bakalım. Da ben şimdi şunun bir damper kaldırmasını öğreneyim. Yine açacağım arkadaşlar. Evet, damperin indirme kaldırmasını sordum arkadaşlar. Her arabanın değişik oluyor çünkü. Ee, öğrendim. Söyledi. Biz de yolumuza devam ediyoruz. Evet, bu arada öyle böyle derken o değerine geldik. Şu an o değeri sapağındayız. Buradan sapaktan çıkacağız. Havaalanı istikametine döneceğiz. İhsaniye köyünden döküme gireceğiz. <clears throat> Valla harfiyat aynı arkadaşlar. İşte bir döküm daha yere açıl açılıyor. İşte bu yola ineceğiz. Ee, hatta dünden önceki gün haberlere çıkmıştı televizyona. Ee, Büyükşehir Belediyesi bir göleti daha dolduruyor diye haber çıkmıştı. Maalesef doğru arkadaşlar. Şurası da tuğla fabrikası. Ee, ben size demiştim bundan birkaç video önce e, şu karşı tarafa da açacaklar demiştim arkadaşlar. Çünkü söylenti oldu muydu gerçekleşir. Ee, zaten şu an döktüğümüz yerde eskiden e, o dün değil önceki gün haberlerdeki Arnavutköy Belediye Başkan Yardımcısıydı zannedersem. O kişi doğru söylüyordu. E, şu an döktüğümüz yerde eskiden e, kömür ocağıydı arkadaşlar oralar. Ben hatırlıyorum yani orada ocak olduğunu biliyorum ben. Kömür ocağıydı. İşte oraları zamanla e, sular birikti, bir gölet oluştu. Karşılıklı iki tane gölet oluştu. O göletlerin birini maalesef biz doldurduk. Gölet mölet kalmadı. Şimdi karşıdaki ikincisini de dolduracaklarmış. Hatta başlamışlar. Döküm almaya başlamışlar oraya. Gideriz yarın öbür gün gideriz de şu an biz öteki tarafa gideceğiz yine. Gittiğimizde orayı da çekeriz. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bir şey de demek istemiyorum. Çünkü e, bunlar hep aynı sistem. Fark etmiyor bunlar. E, derler ya hani bilmem ne hırsız ev sahibini bastırırmış. Bunlar o misal arkadaşlar. Bunlar yani e, siz ister şey yapın yapmayın. Bunlar Sizi yalancı çıkarırlar yani. Çünkü öyle alışmışlar. Bunlar yalanı güzel söylüyor. Yalan bunların ağızlarına yuva yapmış. Adamlarda çalışma denen bir şey yok arkadaşlar. Hizmet denen hiçbir şey yok. Tamamen yiyip içip eğlence. E görüyorsunuz, yok bilmem ne festivali, yok bilmem ne etkinlikleri, yok bilmem ne şöleni. Adı altında habire eğlence düzenliyorlar, eğleniyorlar ama iş e, garibanın hakkını vermeye geldi miydi vermezler. E yine görüyorsunuz kaç gündür İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin önünde insanlar neden işten çıkarıldık diye e, grev şey yapıyorlar. Haklarını arıyorlar ama nafile. Onlar geçmiş olsun. Onlarda çünkü hak, adalet denen bir şey yok maalesef. O yüzden hiç aramasınlar yani. Yediklerine saysınlar. O oyu atarken düşüneceksin arkadaşım. Kim bana hizmet ediyor? Bakın şu an İstanbul inanın çok şey kaybetti. İstanbul şu iki dönemdir çok şey kaybetti. Çok şey. Görüyorsunuz. Halen millet bir de halen diyor ki yok işte metroların, metrobüslerin bakımları yapılmıyor falan da filan da. Ya siz ne bakımından bahsediyorsunuz ya? Bir önceki belediyede rahmetli Kadir Topbaş zamanında arabalar iki seneden fazla kullanılmıyordu. Değişiyordu otobüsler devamlı. Habire yenileniyordu. Hiç öyle ne bakım ne bir şey, hiç öyle bir olay da olmuyordu. Sadece garanti bakımları yapılıyordu. Düşünebiliyor musunuz? Bir insan e, arabayı icat eden fabrikaya der mi ya sen bakımını yapamıyorsun, ben dur başkasına vereceğim, senden daha iyi biliyor. La adam yani isim vererek konuşacağım, Mercedes fabrikasına sen bu işi bilmiyorsun, sen bizim arabaların bakımını yapamıyorsun deyip işi Mercedes fabrikasından alıp da sıradan atıyorum bir Ali Usta'ya, Veli Usta'ya veren akıldan, kafadan siz ne beklersiniz? İşte bunlar bu kafa. Eskiden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin otobüslerinin, metro metrobüslerinin bakımını yapan beş tane firma varmış arkadaşlar. Bu beş firmayı iptal ediyorlar. Tutuyorlar, bir kişiye veriyorlar. O bir kişi de zaten malzeme kullanmıyor. Kullanıyorsa da yan sanayi malzeme kullanıyor ve işte otobüsler de öyle yanıyor yollarda. Bakım da yapılmıyor. Ondan sonra oturun düşünün. Vay gelmiş halinize. İşte bu iş böyledir arkadaşlar. Evet, şimdi sol tarafımız demin göstermiştim. Tuğla fabrikası arkadaşlar. Bakın şuralar tuğla fabrikası. Şu yeşilden görünen şeyler hep tuğla. Mesela e, geçen gün internette yine rastladım arkadaşlar. E, vatandaşın birisi Karavanıyla gidiyor. Karavan sitelerine üye olduğumuz için görüyoruz. Karavanıyla gitmiş arkadaşlar. Erzurum'da işte bilmem ne bir yere giriş yüz liraymış. Bunun videosunu çekmiş. Vay efendim ben niye oraya yüz lira vereyim? Oraya gezmek için bilmem ne. Bunun videosunu çekmiş. Bir de bunun videosunu şeylerde paylaşmış arkadaşlar. Ee, bütün sitelerde paylaşmış. E şimdi bunu site, bunu bütün sitelerde paylaşıyorsun da oraya girişe yüz lira vermek ağırına gidiyor da. Peki bu Akdeniz'de, Ege'de komple her yeri parsellemişler. Kamp adı altında insanlardan, karavanlardan, çadırlardan, yayalardan bile kamp adı altında bilmem ne kamping, bilmem ne kamp, bilmem ne kamp adı altında geceliğine en ucuzu bin lira para istiyor. Bunu niye kimse dile getirmiyor? Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde hep böyle. Her yeri kamp adı altında, her yeri parsellemişler. Her yeri bir tanıdığının bir, yahut da bir işte nasıl yolu bulanın verenin hani derler ya e, kılıç kuşananın at binenin misali. Kim kime ne veriyorsa ona tutmuş bir yeri, bir bölgeyi vermiş. Sen burayı çevir, tamam sen burayı kamp yap. İşte şöyle kırışırız, böyle kırışırız adı altında Ege'yi, Akdeniz'i komple vermişler. Ona kimse bir şey demiyor. Karavanlara günlük en ucuzu sekiz yüz lira, bin lira para diyor. Geceliğine bin lira diyor. Ona bir şey demiyor. Bir e, şehitlik mi, bir park işte Erzurum'da bir yeri gezmeye e, yüz lira giriş parası işlemişler. Bu e, kişilerin zoruna gitmiş. Buna isyan ediyorlar. Vay efendim oraya niye yüz lira veriyormuş? Yani tamam oraya yüz lira niye veriyorsun da. E peki senin bu senin bu öteki tarafa verdiğin bin liraları, iki bin lira bunları niye hiç kimse söylemiyor? Bunları niye söylemiyorsunuz? Bunlar para değil mi? Bunlar göze gelmiyor mu? Hangisi daha fazla sonra? Ben anlamadım yani bu insanları. Ben gerçekten anlamadım. Sökemedim yani. Çünkü niye? Art niyet var bunların içinde. Bunların içinde art niyet var kardeşim. Açık ve net. Art niyet var. Art niyetli olması zaten öyle öyle bir şey yapmaz. Evet, İhsaniye Köyü'ne geldik arkadaşlar. Burası İhsaniye Köyü. Kamyoncu arkadaşlar. Şurada kahve var arkadaşlar. Şurada. <clears throat> Burada kahvede kahvaltılarını yapıyorlar. Çaylarını içiyorlar. Sabah. Ondan sonra işlerine devam ediyorlar. Evet. Bakın şurada da bir iki bin dört iki bin beş model bir araba var. Kısmetse öyle bir araba bakacağız kendimize.
Hadi abicim. Şu ileride demin gelirken gördüm bir arkadaş. Yani sen var ya harbiden bir çeşit bir insansın. Kahvaltıcı gelmişti. Demin gördüm onu. Bakalım duruyor mu orada? Ekmeğinin peşinde yesin, satsın. Güzel ama işte bırakmaz. Belediye bırakmaz. Belediye gelir ceza yazar ona. Evet, dökümde açayım arkadaşlar. Döküm alana bakın arkadaşlar. Arabalar hep yanaşmış döküyor. Bayağı geniş tutmuşlar ama burası dolmak üzere arkadaşlar. Burası azal dolmak üzere yani. Şey yapacaklar. Yani buraya o yüzden saat koymuşlar. Sabah sekiz, akşam on. Gece çalışma yok burada. Gece öteki taraf çalışıyor. Yeni açılan yer çalışacakmış. Çünkü burası dolmak üzereymiş. Bakın işte arabalar yanaşmış döküyorlar. İşte böyle gidiyoruz milletin peşine. Ağır ağır. Ee, kısmetse işte Cenab-ı Allah yazmışsa arkadaşlar, varsa kısmetimizde bir tane tır alacağım arkadaşlar. Alacağım. Büyük olanı da yanıma alıp ona öğreteceğim. Ee, zaten Allah büyüktür. Baba oğul sırt sırta verirse küçük olanı da alıştırırım. Yürürler yani. Kendi ekmeklerini yerler. Kimseye minnet etmezler. Haklarına hayırlısı olsun. Burada her taraf her yerde. Şeyi kaldıralım. Ön şeytanı kaldıralım. Şimdi böyle yerlerde arkadaşlar döküme geldiğinizde zaten böyle hopopçu arkadaşlar vardır. Onlar sizi yönlendirir de. Tabii onların yönlendirdiği yere gitmeniz lazım. Gitmezseniz ceza meza kesiyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Bakın şuralar düzgün mesela. Ne yapacağız? Buradan böyle geleceksin. Düz yer gözünde kestireceksin. O düz yere yavaş yavaş yanaşıp dökeceksin. Yapacağım bu. Hani öyle gidip her yere yanaşılmaz burada. Ama elinden geldiği kadar hop-hopçuya uyacaksın. Çünkü bunlar öyle bir şey ki tutar plakanı verir. O zaman da bir iki saat ceza alıyorsun döküme. Evet, şimdi geri geri gidelim bakalım. Daha bu arabanın da hiç damperini kaldırmadık. Hakkımız hayırlısı. Damperini inşallah tek seferde kaldırırız. Geri geri giderken de zaten söylemeye gerek yok. Küçük küçük hareketler yapın direksiyonla. Öyle büyük hareketlere gerek yok. Küçük küçük hareketlerle rahatlıkla yanaşabilirsiniz.
Evet, tamamdır. Yeter. Şimdi bunu basayalım. Kesmiş de düştü, önemli değil. Şimdi bırakalım bakalım kalkacak mı? Damper evet kalkıyor yavaş yavaş. Damperimiz kalkıyor arkadaşlar. Bakın şöyle aynadan görebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Çok az gaz veriyoruz. Bin devri geçmesin saatiniz. Çünkü bunun kendinin e, şanzımanı var. Zorlamaya gerek yok. Bakın yavaş yavaş kaldırıyor vatandaş. Bu arkadaşımız bakın en güzelini yaptı. Beraber yanaştık. Yamuk oldu arabası. İleriye aldı, bir daha geliyor. Yani burada arkadaşlar önemli değil. Bir kere, iki kere, üç kere ileri alın, geri gelin, sorun değil. Yeter ki aracınızı düz yanaştırın. Yani yan kaldırmayın damperi. Bakın damper böyle ok gibi kalkacak. Kalkarken de hem bu aynadan hem bu aynadan takip edin ki e, düzgün kalktığına emin olun. Kapağınız açılmayabilir. Onu takip edin. Kapağınızın açıldığını görün. Şu alttan bakın. En arka tekerin üstünden baktığınızda toprağın aktığını zaten görürsünüz arkadaşlar. O anda kapağın açıldığına kanaat getirebilirsiniz. Evet, bizim açıldı, dökülüyor. Şimdi imdatı az bir şey bıraktım. Sebebi e, araç rahat etsin. Yani damper kalkarken arkadaşlar arkaya baskı uyguluyor. İmdatı bırakıyorum ki araba rahat etsin. Kendini ileriye doğru itsin. Hani kalmasın orada. Bakın, kalkıyor damperimiz. Evet. Son piston çıkıyor. Evet, kalktı. Frene basıyoruz. Aracımızı ileriye alacağız yavaş yavaş. Evet. Aldık ileriye. Şurada bir de şöyle kapak vuralım ki arkada malzeme kalmasın arkadaşlar. Evet, şimdi de damperimizi indirelim bir saniye. Evet, şimdi olayı çözdüm ben. Açık olunca bunlar devrede oluyormuş. Tamam.
Evet, şimdi yavaş yavaş hareket ediyoruz. Fazla şey değil arkadaşlar, hızlı değil. Çünkü e, damper daha tam inmedi. Aslında normalinde damperi beklememiz lazım. Damper inene kadar beklememiz lazım ki e, araç damperimin e, teleskopu böyle vurma yapar. Sağa sola sağa sola. O zaman da e, burçlarını bozar. Normalde beklememiz lazım. Ama tabii yavaş yavaş, çok yavaş tabii ki. Hareket ederseniz bir şey olmaz. Evet, biz de yavaş yavaş çıkıyoruz arkadaşlar dökümden. Çıkış yönüne geçin. Bakın şöyle hop-hopçu arkadaşlarımız var. Bunlar bize yön gösterir. Şu tarafa git, bu tarafa git. <coughs> Onlar çünkü telsizden birbirleriyle iletişim kuruyorlar. Zaten yoksa öteki türlü olsa burada herkes kendi kafasına göre takılsa baş edilmez. Bizim milletimiz malum arkadaşlar, biliyorsunuz. Herkes bir an önce ben yapayım der, ben gideyim der. <coughs> Hiç demez ki e, karşıki de gitsin ya, dur ben bekleyeyim demez. O yüzden her zaman bizim başımıza, affedersiniz, bir çoban lazım. Evet, yolda açarım yine. Döküm böyle. O dediğim kahvaltıcı burada işte arkadaşlar. Şuraya açmış tezgahını. İnşallah bir şey demezler diyeceğim ama derler. Belediye bunu burada rahat bırakmaz. İşte buraya gelmiş. İşte çaydı, kahvaltıydı veriyor. Ama işte bakalım ne kadar durabilecek. Çünkü belediye, jandarma izin vermiyor burada. Döküme doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. İkinci seferimizi yükledik geldik. Saatimiz on bire yirmi var. Evet, dün ha, aklıma geldi. Dün haberleri seyrediyorum. Ya iyicene bu millet zıvanadan çıkmış ya. Kendini yani millet demeyeyim de bu bazı birkaç tanesi kendini fazla herhalde Kurtlar Vadisi seyretmiş bunlar. Tamam mı? E, dün Bursa dedi. Aa, bu kuyruk ne ya? Aa, kuyruk var, görüyor musun? Neyse arkadaşlar. Adam e, Bursa'da arabayı polislerin üstüne sürdü ya. Polisin birini hatta motor kaputunun üstüne aldı. Biraz gördü. Allah'tan polislere, bekçilere bir şey olmadı. Bunlar fazla mı film seyrediyor yoksa fazla yürek mi yemişler? Ben anlamıyorum yani bunlar neyin nesi? Ee, adamın bilmem kaç işte şeyi varmış. Suç kaydı varmış. Aranması var vatandaşın. Ee, vatandaşı vermemek için bakın oradan tır gidiyor. Demek ki kimi de o tarafa gidiyor. Açılmış bakın. Araba gidiyor.
E, demek ki ve ailesi de onu vermemek için şey yapıyor arkadaşlar. Bakın oradan arabalar gidiyor. Açmışlar dökümü. Girişi buradan yapmışlar, evet. Çünkü burada kantar da var arkadaşlar. Eski dökümdü burası zaten. Her neyse. E, tutuyor polislerin üstüne sürüyor arabayı. Bilmem ne. İyicene bunlar zıvanadan çıkmış. Yani ben de bir vatandaş olarak e, acilen polise vur yetkisi verilmesini istiyorum. Acilen vur yetkisi verilmeli polise. Aynı Amerika'da olduğu gibi mesela Amerika'da dur diyor, durmuyorsan çekiyor silahı güm diye vuruyor. Ellerini kaldır diyor, kaldırmıyorsan çekiyor silahı vuruyor. Hak edeni vursunlar kardeşim. Yani zaten bir suçu olmayan, bir günahı olmayan kimse e, şey yapmaz yani arkadaşlar. Durduk yere e, kaçmaz, onu yapmaz, bunu yapmaz. Bunlar demek ki hak ediyorlar. Hak ediyorlar arkadaşlar. Ee, ki bunları Amerika'da böyle bir sistem kurmuşlar. İstiyorum ki bu sistemde bu sistemde bir an önce Türkiye'ye de gelsin. Yani niye gelmesin ki? Çünkü Batı'yı çok istiyoruz ya, Batı'yı çok beğeniyoruz ya biz hani halk olarak. Hep diyorlar ya Batı'da şöyle, Batı'da. Tamam, Batı'nın o zaman şeyi gelsin. Ee, aynı o şekilde davransınlar yani. Vurmaksa vursunlar arkadaşlar. Niye vurmasınlar ki? Vursunlar yani. Ben istiyorum şahsen gelsin. Zaten gelmediği için böyle oluyor. İyicene bunlar zıvanadan çıkmışlar. Polisin üstüne araba sürmeler, bilmem neler. Yani gerçekten olmayacak şeyler yani. Bir an önce buna devletin el atması lazım bu konuda. Polise vur yetkisi vereceksin. Bak öyle üçünü, beşini, onunu, yirmisini indirsinler. Bak bakayım bir daha bir tanesi höt diyebiliyor mu? Höt diyebiliyor mu? Ama işte bizim halkımıza e, insan gibi yakış, yaşamak yok arkadaşlar. Yani illaki cıvığını çıkarırlar. İllaki cıvığını çıkarırlar yani. Çıkarırlar. Cıvığını çıkarırlar. Çıkarmazsa olmaz çünkü rahat olmaz. O yüzden inşallah yakında böyle bir şey gelir arkadaşlar. Zaten bakıyorsun kiminin on tane suç dosyası, kiminin yirmi tane, kiminin kırk tane. Ne bu arkadaşlar ya? İyicene şey. Yani bilmiyorum da yaşı kırk beş üzeri olanların, kırk üzeri olanların adli sicil kaydına bakın. Bir tane vardır, iki tane yoktur yani. Bir tane ya vardır ya yoktur. Ama şimdi otuz yaş altına bakıyorsunuz. Hepsinin yirmişer tane, otuzar tane adli sicil kaydı var. Bu neden? Bu arkadaşlar cezalar kan-, kanunu tam uygulamıyorlar bence. Çalmış mı? Atacaksın içeri. İbret alem için kırk sene vereceksin, elli sene vereceksin. Müebbet ver ya.
Müebbet ver kardeşim. Bak bakayım onu gören bir hırs başkası çalıyor mu? Ayırmayacaksın. Müebbet. Ne olursa olsun müebbet. Adam gidiyor kadını bıçaklıyor, eşini öldürüyor, onu bıçaklıyor yahut öldürmüyor da yaralıyor diyelim, bıçaklıyor, kezzap döküyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Ne? Denetimli serbest. Ya niye serbest bırakıyorsun ya? At adamı kırk sene bakayım başka birisi bir şey yapabiliyor mu? O yüzden inşallah e, düzeliriz yani. Düzelir. Ben istiyorum şahsen. Yazık günah. İyicene bunların şey, bir burunları kalktı arkadaşlar. Bunların burunlarını kırmak lazım yani. Bunu da nasıl kıracaksın? Öyle kıracaksın. Adam bıçaklamış. E, çocuk neymiş? Yaşı küçükmüş de bilmiyorum. Yok öyle yaşı küçük maçı küçük ya. Vereceksin otuz sene, kırk sene, elli sene. Ver at gitsin yatsın ya. E bir de bu şeyler de var mesela. Onu da bakıyoruz. E, adamlar işte bu belediyeciler. Adamlar çalmış, çırpmış, dünyayı götürmüşler. Hiçbir şeyleri yok. İş mahkemeye gelince, yatmaya gelince cezaevine e, sağlık sorunları ne sağlık? Çalarken sağlık sorunun yoktu. He? Çalarken yetimin hakkını, onun bunun hakkını yerken, çalarken, haraç alırken, haraç alırken sağlık sorunun yoktu. Nasıl oluyor da birdenbire cezaevi görününce sağlık sorunlarınız çıkıyor? He? Bu da bir düşünülmesi gereken bir konu yani. Bakın arkadaşlar iki tane uçak gidiyor. İnşallah görünüyordur. O zaman sağlık sorunları yok arkadaşlar. Nasıl bunlara cezaevinin yolu görününce hemen işte sağlık sorunları. Bir, bir tanesi de serumla gelmiş. Şeyle gelmiş. E, serumla kolunda iğneyi bile çıkartmamış daha. Ya bunlar var ya tam su kurnazı. Yemin ediyorum tam su kurnazı bunlar. Neyse dökümün içinde bakarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar Sarıyer'e geldik. Şimdi yükleme yerine geçeceğiz. Ee, bu videoda fazla uzun olmasın. Ee, kısmet olur da yarın öbür gün gelirsek yine çekeriz videolar. Sizi sıkmayın fazla. Burası minibüs durağı arkadaşlar. Şurası minibüs durağı. Şurası çay ocağı. <clears throat> Şu aşağısı tünel arkadaşlar. Bu arkadaşımız ne yapıyor? Arabasını park edecek oraya çekecek. Şurası okul. Evet arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini bizim gibi direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız, gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, badılsız günler diliyorum.
Ee, abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna da basarsınız. Bir de yorum yaparsanız, bakın görüyorsunuz manzarayı. Bir de yorum yaparsanız arkadaşlar, bir saniye. Evet, şuralarda göstereyim size. Öyle bir yerde tır geldi ki tam olmayacak yerde kafa kafaya kaldık. Bakın burada satılık yazıyor. Şu villaya satılık yazıyor. Ee, manzara Boğaz manzarası arkadaşlar. Ha dediğim gibi harfiyatla ilgili, karavanla ilgili fikirlerinizi, önerilerinizi, görüşlerinizi yorum bölümüne yazarsanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Ben de onları cevaplarken böylelikle içerik çıkmış olur. Karavanımız az kaldı arkadaşlar. Karavan bitmek üzere. Ee, bir şeyden gelsin, boyadan gelsin. Ondan sonra ufak tefek işleri var. Onları yapacağız. İnşallah bitireceğiz. Ve bir hayalimiz var. O hayalimizin peş, peşinden koşacağız arkadaşlar. Bir bir ayda olsa gidip gezip dolanacağız. Bu arada aramıza yeni katılan abilerimize, kardeşlerimize söyleyeyim. Ee, yaşım elli beş. İstanbul'da harfiyat sektöründe çalışıyorum. Ee, daha önceden otobüs kaptanlığı ve ticari araç üzerine her türlü aracı kullandım. İstanbul'da çalıştım. Hani otobüs kaptanlığı da yaptım belli bir firmada. Şimdi ise işte yavaş yavaş ne yapıyoruz? Kendimize bir karavan yapıyoruz. Zaman geçiriyoruz. İşte belli başlı bir rahatsızlıklarımız var. O yüzden tam çalışamıyoruz. Bakın denizde gemi gidiyor arkadaşlar. Harfiyatla ilgili, karavanla ilgili videolar çekiyorum. Sizin de öneriler, önerilerinizi, görüşlerinizi beklerim. Yorum bölümüne yazarsanız memnun olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.